Yan, yan İstanbul. 7. ayak favori 6 nolu Runes. 5 nolu Lead of Liberty. Sürpriz 8 nolu Yablaniça. Sürpriz 8 nolu Super Kulister. 2. ayak favori 8 nolu Huron Sky. 3 nolu Altın Yıldız. Sürpriz 4 no'lu Engin Tron. 3. Ayak Favori 8 no'lu Jacobo Plese 9 no'lu Kıhan Kıhan Baby Sürpriz 2 no'lu Jutman Sürpriz 10 no'lu Gonzalo 4. Ayak favori 3 nolu Fadır İlham, Lese 4 nolu Nazman, Sürpriz 6 nolu Sürgün Batur. Beşinci ayak favori 5 nolu Princess Ham Lese 2 nolu El Maestro, Sürpriz 3 nolu Harlan Draka. 6. ayak favori 11 nolu Nando Plese 12 nolu Dilberan Sürpriz 15 nolu Yavuz Keyif Sürpriz 10 nolu Minnak